Fenerbahçe'de Beyoğlu Yeni Çarşı maçında can sıkan bir gelişme yaşandı. Sarı lacivertli ekibin yeni transferi Anthony Musaba, karşılaşmanın henüz 23. dakikasında talihsiz bir sakatlık yaşadı. Kasında zorlanma hisseden Hollandalı kanat teknik heyet tarafından risk alınmamak adına oyundan alındı. Sakatlanan Musaba'nın yerine Mert Müldür oyuna dahil oldu. İlk belirlemelere göre oyuncuda ciddi bir durum yok. Oyundan çıkarken bir zorlama dikkat çekmedi. Değişikliğin tamamen önlem amaçlı yapıldığı öğrenildi. Musaba, maçtan sonra, sakatlığın ne durumda sorusuna şu cevabı verdi: "Yürüyebiliyorum, iyiyim." Bu arada Musaba ile ilgili ortaya çıkan bir fotoğraf ise sosyal medyada gündem oldu. Musaba'yı Fenerbahçe'ye transfer sürecinde ikna eden isimlerden biri olan Ferdi Kadıoğlu ile geçmişte Hollanda'nın NEC takımının altyapısında beraber oynarken fotoğrafı gündeme geldi.